Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yaz geldi, sıcaklar oluyor artık. Kovanlarımızı sıcaktan korumak için üstlerine kireç süreceğiz. Arılarımız çörek otunda, bucakta. Etrafı göstereyim şöyle. Geçen hafta taşıdık buraya. Yani 3-4 gün önce. Gördüğünüz gibi etraf, her taraf düzlük. Bu yazın kovanların üstleri bildiğiniz gibi sıcak oluyor yani. Elimizi bile yakacak kadar sıcak oluyor. Bu sıcaktan korumak için kovanların üstüne kireç süreceğiz. Sönmemiş kireç almıştık. Onu burada gördüğünüz gibi suyla söndürdük. Kıvamını da göstereyim şöyle. Kıvamı böyle oluyor söndürünce. Sonra bunu rulo yardımıyla kovanlarımızın üstüne süreceğiz. Gördüğünüz gibi şuradaki birkaç tanesine sürüldü. Bunlara daha sürmedik henüz. Şimdi sizinle de süreceğiz bir iki tanesini. Yani böyle elimizle baktığımızda da buna dokunamayacak kadar sıcak oluyor üstü. Elimizi yakıyor yani. Bunlar değdiğinizde yani daha serin, ılık oluyor. Evet, kovanların üstündeki numaraları arkasına aktarıyoruz. Çünkü kireç sürünce gözükmüyor sonradan. Kaç? 50 yazıyor. Evet, rulomuzu daldırıyoruz kirecin içine. Sonra böyle üstüne sürüyoruz kovanı. Kenarlarındaki yerleri de sürüyoruz şöyle.
İlk sürdüğümüzde böyle çok bulaşmamış gibi oluyor ama kuruyunca, şöyle rengini göstereyim. Kuruyunca daha beyazlaşıyor hemen. 5 dakika içinde hemen beyazlaşıyor. Bunlar gibi oluyor. Yani bunu şimdi sürdük. Böyle daha renksiz gibi oluyor. Sonradan beyazlaşıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kovanların hepsinin üstünü kireçle sıvadık. Şöyle göstereyim. Hepsi bembeyaz oldu. Şimdi artık kovanlar kirecin kimyasal yapısından dolayı çok güneşli günlerde bile üstleri buz gibi olacak. Yani az önce üstüne elimiz değmediğimiz kovanların üstü şimdi buz gibi. Siz de deneyebilirsiniz bunu. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık 60 kovan için bu tenekenin yarısından biraz daha az koyduk kireci. Şöyle. Evet, böyle bu şekilde yani. Şöyle kovanın birini de açalım. Bir bakalım.
Evet, ızgaranın üstünde kalmış erkek arılar çıkıyor.
Sonradan aşağı aldık.
Anayı sonradan aşağı aldığımız için yukarıda erkek arılar kalmış.
Yavrular var.
Pardon, erkek arılar değil, yavru. Yukarıda yavru kalmış.
Tabii ızgaraya atarken de yukarıda kalmış. Normalde erkek arı yerleri yok burada. Çıtalar.
Evet.
Yani sıkıntı yok.
Şu tarafta göstereyim kovanların önlerini. Arılar güzel çalışıyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıya yorum atıp kanala abone olabilirsiniz. İyi günler.